Herkese sağlıklı günler arkadaşlar. Bugün sizlere birçok kişinin e, müzdarip olduğu bir sağlık sorunu hakkında yine daha önce deneyimlediğim, birçok kez yıllarca kullandığım bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Özellikle böbreklerinde çamur, kum ve taş sorunu olan arkadaşlar için e, bu videoda anlatacaklarımı e, dikkate almalarını tavsiye ediyorum. E, malum bu son bir yıldır e, olan salgın sebebiyle de hastanelere birçok rahatsızlıktan dolayı insanlar gidemiyor. Çünkü acaba bana da virüs bulaşır mı korkusu var birçok insanda. O yüzden e, böbreklerinde çamur, e, kum veya taş sorunu olanlar biraz önce, biraz sonra anlatacağım bu ardışık şekildeki ikili uygulamadan e, faydalanabilirler. Öncelikle biliyorsunuz taş oluşumunun birçok sebebi var arkadaşlar. E, böbreklerden. E, taşın atılması da e, aslında birçok sancılı sorun bir şekilde olabiliyor. Özellikle erkeklerde taş atımı daha zor bildiğiniz gibi. Kadınlarda biraz daha kolay. Bu, kolay. Bu da idrar yollarındaki e, kalınlık ve incelikle alakalı. Şimdi öncelikle kişide e, böbreklerinde çamur e, var ise, yani e, taş oluşumu değil de çamur oluşumu var ise yapılacak uygulama şu şekilde. Sabah aç karnına iyisinden emin olduğunuz taş baskı dediğimiz, soğuk sıkım dediğimiz bir sızma zeytinyağından sabah aç karnına bir tatlı kaşığı içiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şeyi içtikten sonra, sızma zeytinyağını içtikten beş dakika sonra kahvaltımızı yapalım mümkünse. Sızma zeytinyağı dediğim gibi emin olun, yani çok iyisinden olsun mutlaka, sızma olsun, taş baskı olsun. Sağ olsun benim komşumun babası doksan küsur yaşında İzmir'de ve e, babası gönderiyor bize de ara sıra alıp e, kendisi de bize hediye ediyor sağ olsun, içiyoruz. Buradan kendisine teşekkür ediyorum ayrıca. Sonrasında içtikten sonra böbreğinde bu çamur sorunu olan arkadaşlarda şu şekilde bir uygulama yapıyoruz değerli dostlar. Bir kupa kaynar suyun içerisine bir e, tatlı kaşığından biraz az olacak şekilde, yani bir fiske dediğimiz arkadaşlar buradaki kıvamımız e, üç parmağımızın tuttuğu ya da e, ben anlatıyorum bazen işte dört beş tane bitki, bu bitkilerin tamamını eşit oranda karıştırıp karışımdan bir yemek kaşığı kadar koyacaksınız. Bir kupaya avokado yaprağından değerli arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığına yakın şu kadar falan atıyoruz. Avokado yaprağı şunu, şu özelliği vardır böbrek taşları üzerinde. Hem ağrı kesici özelliği vardır, spazm giderici ve kasılmaları giderici özelliği vardır. Böylelikle e, kasılmadan, yani kas kasılmalarını engelleyerekten e, çamurun e, vücuttan daha kolay atılmasını sağlar ve aynı zamanda böbrekteki o ağrıyı, sırta vuran ağrıyı da e, hafifletecektir arkadaşlar. E, söylediğim miktarda avokado yaprağı ilave ediyoruz. Sonrasında böbrek için mucize bitkilerden bir tanesi olan karaçalı arkadaşlar. Şöyle pul pul şeklindedir. Şöyle.
beş altı tane atıyoruz içerisine karaçaldan. Karaçalın şöyle bir özelliği vardır, bilginiz olsun. Ee, sadece çamur, kum ve taş üzerinde değil etkisi, aynı zamanda e, böbrekleri temizleyici, yani böbrek yetmezliği sorunlarına da faydası olan bir bitkidir e, karaçalı. Yani böbreğinde çamur, kum, taş olsun olmasın esasen e, sağlıklı her insanın da ayda iki üç gün içmesinde büyük fayda olduğunu, olacağını düşündüğüm bir bitkidir. Bu karaçalı temizler yani böbrekler Allah'ın izniyle çok iyidir. Karaçalımızdan da o kadar ilave ettikten sonra son olarak üzerine ilave edeceğimiz bitki altın başak otu arkadaşlar. Bunu defaten söylüyorum ama e, yine de bazı arkadaşlar e, elinde olmadığı için altın otu veriyorlar insanlara. Altın başak otu ile altın otunun arasında çok büyük fark vardır. Dağlar kadar fark var arkadaşlar. İkisinin endikasyonu farklı. Altın otu daha çok idrar yolları enfeksiyonlarında vesaire sorunlarında kullanılır. Altın başak otunun etkisi şudur. Ee, idrar kanallarındaki daralmalar için de çok şifalıdır. Yani bir kişinin normalde idrar yollarında daralma hastalığı da varsa ona da çok faydalıdır. Altın başak otu burada hem idrar kanalınızı genişletmeye yarayacaktır. Özellikle erkeklerde bu sorundur. Çok daha fazladır. Yani taşın daha, çamurun daha kolay düşürülmesini sağlayacaktır e, vücuttan. Hem de aynı zamanda altın başak otu protein kaçağı ve kreatinin yüksekliklerinde de oldukça şifalı bir bitkidir. Yani e, burada kullanılacak bitkimiz altın başak otu. Bakın bu gördüğünüz şekilde yeşil bir e, bitkidir şöyle. Sapsarı olan değil, yani ölmez çiçek dediğimiz e, ya da kudama dediğimiz altın otu değil arkadaşlar. Bunu da ilave ettikten sonra o miktarda bardağımızın ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yedi sekiz dakika beklettikten sonra süzüyoruz ve içerisine birkaç damla da limon damlatarak yavaş yavaş içiyoruz. Aç tok fark etmiyor. Ne kadar içiyoruz arkadaşlar? Bundan günlük iki üç kupa içmemiz gerekiyor bu çaydan. Bu şekilde yapacağımız bir uygulamayla, yani şu dörtlü kombinasyon ile arkadaşlar, zeytinyağı, avokado yaprağı, karaçalı ve altın başak otuyla birlikte yapacağımız uygulamada böbreklerdeki çamur sorununa e, şifalı olacaktır. Şayet kişide böbreklerinde kum ya da taş sorunu var ise o zaman buraya ilave olarak, ek olarak birçoğunuzun da bildiği e, gileboru meyvesinin suyundan faydalanacağız arkadaşlar. Gileboru meyvesi yoğunlukla Kayseri ve Kayseri'ye sınır olan illerimizden Kırşehir'de, Malatya'nın bir bölgesinde, belli bölgelerinde, o bölgelerde yetişen e, çalımsı, boduruk bir ağacın meyvesi biliyorsunuz. Yoğun C vitamini içerir. E, şeyimiz, gileboru meyvemiz sadece böbrek taşları için değil, aynı zamanda birçok rahatsızlıkla, şeker hastalıklarında, variste vesairede oldukça şifalı bir e, meyvemizdir, bilginiz olsun. Gileboru meyvesinden yoğun C vitamini içerdiği için, yani askorbik asit içerdiği için Yapısal olarak e, kristalize oluşmuş olan o taşların ve e, kumun erimesine sebebiyet verir arkadaşlar. Gileboru meyvesinin suyunu alıp da ete döktüğünüz zaman ete hiçbir zarar vermez. Ama bir mermere dökün, mermeri orada eritmeye başlayacaktır. Bilginiz olsun. Yani e, taş oluşumuna karşı eritici bir özelliği vardır. Bunu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Gileboru meyvesinin kendisini ya sıkarak suyunu elde ediyorsunuz ya da bu şekilde hazır e, nektarları var, suları var. Yalnız suyunu alırken de dikkat etmenizi istiyorum. E, organik olanını, yani bu şekilde e, organik sertifikasyonu olanları e, tercih edin arkadaşlar. Organik olanlar, yani saf olanların rengi zaten bu şekilde olur. Kıpkırmızı olmaz. Kıpkırmızı oluyorsa e, aldığınız e, gileboru suyu içerisinde renklendirici gıda boyası falan vardır. Bilginiz olsun. Bu saf hali. Bunu nasıl tüketiyorsunuz? Bir bar, su bardağının yarısına saf gileboru suyu, yarısına da normal içme suyu ilave edip içiyorsunuz. Ne kadar içiyorsunuz? Bir sabah bir akşam. Günde iki defa. Bu yetişkinler için tabii. Çocuklar da bu kıvamları çay kaşığına miktarına düşürebilirsiniz. Bunu da bu şekilde yapıyorsunuz değerli dostlar. Uygulamayı yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş gün yaptıktan sonra mümkünse bir ultrason çektirin ya da vücudunuzu deneyimleyin gidemiyorsanız. Bir kür tamamladıktan sonra taşın büyüklüğüne, çamurun çokluğuna, kumun çokluğuna göre değişmek üzere ikinci bir küre gerek duyabilirsiniz belki ya da duymayabilirsiniz. Bunu ancak dediğim gibi ultrason sonuçlarını görerek, yani görüntülemelere göre yol alabilirsiniz bu noktada. Peki taş oluşumunu nasıl engelleyebilirsiniz? Taş oluşumunu engellemeniz zor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bazı birçok insanda taş düşürülüyor ya da operasyonunu alındıktan sonra tekrar böbrek taş üretiyor. Neden üretiyor? Ee, vücuttaki bazı dengesizliklerden kaynaklı olarak üretiyor. Bu da genellikle vücuda yeteri miktarda C vitamini almamaktan kaynaklı arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar C vitaminini fazla alırsanız taş oluşumunu da yavaşlatmış olursunuz. Bu noktada tavsiye edebileceğim çok güzel mucizevi bir meyvemiz vardır. Yani taş oluşumunu sürekli vücudu taş üreten arkadaşlar da taş oluşumunu minimuma indirmek için ve e, engellemek için böğürtlen meyvesi. Biliyorsunuz böğürtleni e, yabani bir meyvedir. E, karaduta benzer ama çalısı bir e, bodur bir çalıda yetişen bir meyvemiz. Sezonunda, mevsiminde böğürtleni bolca yiyin arkadaşlar. Aynı zamanda sezonunda çıktığı zaman ufak günlük porsiyonlar için derin dondurucuya atabilirsiniz ve kışın, kış aylarında da işte günlük nedir? Bir iki yemek kaşığı kadar yiyebilirsiniz. Ya da saf böğürtlen marmelatları var, onlardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda böğürtlenin kökünü de çıkartıp, kök kısmı olacak yalnız, kökünü de kaynatarak suyundan günlük bir bardak kadar içebilirsiniz. Taş oluşumunu engellemeye şifalıdır Allah'ın izniyle. Ee, böbreklerinde taş, kum, çamur hastalığı olanlar ya böbrek rahatsızlığı olanlar yine e, birkaç videomda da bahsetmiş olduğum gibi ayaklarını üşütmemeliler. Böbrek hastalıklarını, soğuk algınlığı tetikler, bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, yani orada uyuyan yılanı uyandırmamak için e, ayaklarınızı üşütmemeye dikkat edin, gayret edin. Ee, onun haricinde böbrekleri kolay düşürmek için küvet varsa küvetin içerisinde kaynar su, yani sıcak suyun içerisinde yatabilirsiniz.
E, o da e, gevşemesini sağlayacaktır. Vücudunuzun kasları gevşeterek rahat düşürmenizi sağlayacaktır. E, mümkünse küvetiniz varsa şayet küvetin içerisine de bir su bardağı kadar da magnezyum sülfat ilave edin ki kas gevşetici özelliğinden faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Kolay düşürürsünüz. Magnezyum sülfatın e, başka faydaları da var. Daha sonra bir, bir, bir iki video çekeceğim onunla ilgili. Detaylı olarak da anlatacağım magnezyum sülfatı. E, konuyla ilgili anlatacaklarım e, şimdilik bu kadar. Kullananlara, e, uygulayanlara şifalı olsun diyorum. Fakat e, videoyu bitirmeden önce bir şey daha e, belirtmek isterim. C vitamininden kastım e, şu, yani e, şeyde e, sektörel olarak hazır e, piyasada satılan C vitamini tabletleri falan var. Onları da alırken dikkat edin arkadaşlar. E, yavaş emilimli C vitaminlerinden olsun. Yani hızlı emilimli C vitamini olmasın. E, vücuttan yavaş yavaş emilerek atılan e, cinsinden olsun. Hızlı emilimli C, C vitaminlerinin çok fazla faydası yok. Bilginiz olsun. O konuya da bir açıklık getirmek istedim. Ee, yine söylediğim gibi herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum.